Tam 30 yıldır Türkiye'nin en büyük firmalarından bir tanesi Urfasan, Urfa'da üretim yapmaktadır. El değmeden fıstık üretiyor. Ve herkes bu Urfa fıstığını görsün. Bak fıstığa bak. Yakından çek Urfa boz fıstığı. Herkes merak ediyor hangi fıstığı kullanıyorsunuz? Abudur. Ben herkesi bu Urfasan'da bu fıstığı kullanmasını tavsiye ediyorum. Ben şimdi size burada bir fıstıkzade yapacağım. Bir de üründe görün. Ver ustam. Bu arada Urfasan fıstıkları dünyanın her tarafına ihracat ediyor. Bu konuda da ayrı bir tebrik ederim.